Değerli temsilcileri, Ziraat Odası Başkanım, değerli meslektaşlarım. Ülkemiz tarımına çok büyük oranda katkı değer sağlayan, çiftçilerimize çiftçilik faaliyetlerinde çok büyük kolaylıklar sunan DJI marka tarım dronlarının Karadeniz Samsun DJI bayimizin açılışına hoş geldiniz. TEKNOTARIM Havacılık Şirketi olarak Türkiye tarımındaki drone teknolojisine öncülük yapan firmalardan biriyiz. 3 yıl önce bir adet drone ile başladığımız bu yolculuk bugün 7 adet drone filosu, 4 adet mobil ekip, 6 personel, 2 ziraat mühendisi, 300 bin dekar ilaçlamamızla ve tüm tecrübelerimizle sizlerin hizmetindeyiz. Biz bu hizmetlerin yanı sıra drone ile ilaçlama, gübreleme, çeltik tohumu ekimi ve DJI marka tarım dronlarının satışı, satış sonrası teknik servisleri, sahada tip eğitimleri, dronların yasalara uygun, dronların yedek parça ve toprak analiz cihazımızla siz değerli çiftçilerimizin en iyi şekilde hizmet vermeklerden gurur duyuyoruz. Bu yolculuğumuzda ilk günden bu yana birbirimize tam destek olduğumuz, sahada tüm zorluklara rağmen bıkmadan, usanmadan inandığımız drone teknolojisini çiftçilerimize en iyi şekilde tanıttık. Şirket ortaklarım Ersan Salih Korkmaz, Ferhat Suzan, Yunus Emre, personellerimiz ve ZİHA pilotlarımız Enes Keskin, Furkan Ceylan. Ziraat mühendisi ve ilaç bayi arkadaşlarımız sahada birlikte ortaklaşa Ar-Ge ve uygulamalı ilaç dozajları ayarlarında çalıştığımız, destek verdiğimiz tüm çiftçilerimize sonsuz teşekkür ediyoruz. Şirketimize bugüne kadar desteklerini hiç esirgemeyen DJI Türkiye ana distribütörü Drone Market sahibi Serhan Yaldız, Drone Market Tarım Teknolojileri Müdürüm Fatih Başoğlu ve DJI Türkiye sorumlusu Jack Bey şu an aramıza katılamadı. Uçağı geç kaldığından gelemedi şu an. Ancak ilerleyen saatlerde aramızda olacak.
Dükkanımızın açılışına bir konuşmayla başlayalım hocamızdan. Hocam buyurun.
Kısa bir vesile olarak değerli büyüklerim, abilerim, İnşallah Rabbim bu açılmış olan mekanın hayırlara vesile olmasını, hem kullananın hem de satanın en güzel şekilde yararlanabilmesini Rabbim nasibi müyesser eylesin inşallah. Amin. Ya Rabbi semavati vel ardı ya zel celali vel ikram. Nes'elüke bi hakkı hâzihil esmâi en tusalli ala seyyidina ve ala âli seyyidina Muhammed. Kema salleyte ve sellem ve terhamte ve terhamte ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ya Rabbi, açılacak olan mekanın hayırlara vesile olmasını nasibi müyesser eyle ya Rabbi. Hayırlı rızıklar ihsan eyle ya Rabbi. Arkadaşlarımızın en güzel şekilde sizlere hizmet vermesini nasibi müyesser eyle ya Rabbi. Tarlalarınızda, ziraatinizde, işlerinizde kolaylıklar ihsan eyle ya Rabbi. Ya hayırlı uğurlu olsun inşallah abilerim.
Kurumuz. Mustafa kardeşimin de bahsettiği gibi bu alanda hizmet ediyorlar. Geçen sene de aramıza katıldılar. Drone Market ve DJI resmi temsilcisi olarak. Bugün de açılışımızı yapıyoruz. İnşallah öncelikle Teknotarım'a, daha sonra da bu bölgeye hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Ya Allah bismillah açalım artık.
Abi gel.
Hayırlı uğurlu olsun.
Buraya bakın.